Bold Medya'ya hoş geldiniz. Bugün Necdet Çelik'le birlikte çok özel bir dosyanın kapağını aralayacağız. Birleşmiş Milletler'de, Cenevre'de on yedi on sekiz Temmuz tarihlerinde İşkenceyi Önleme Komitesi'nin toplantısı vardı. Bu toplantıya Türkiye'den on yedi kişilik bir heyet gitti. Ama evlere şenlik, skandallarla dolu bir toplantıydı. O toplantıyı Necdet Çelik yakından takip etti ve içeriğine dair çok önemli bilgilerle karşınızdayız. Necdet Çelik, önce bize bu toplantının ne anlama geldiğini ve oradaki Türk heyetinin pozisyonunu, neden orada olduğunu birkaç cümleyle özetler misin?
Tabii sizin de söylediğiniz gibi e, toplantı Cenevre'de, Birleşmiş Milletler'in Cenevre'deki ofisinde gerçekleşti. E, Türkiye'den on yedi kişilik heyetin içerisinde yedi kişi Dışişleri Bakanlığı'ndan, kalan on kişi de farklı devlet kurumlarından, İçişleri, Adalet, işte Sağlık vesaire diğer diğer bakanlıklardan gelen bir heyetti. Bu toplantı periyodik olarak yapılıyor ve e, sivil toplum kuruluşlarının e, tespit etmiş olduğu hak ihlalleri, e, bu gerek iş, e, gözaltı merkezleriyle ilgili olsun, gerek e, polis şiddetiyle ilgili olsun, gerek cezaevi ihlalleriyle ilgili olsun, gerek insan hakları ile ilgili olsun. E, bu toplantıda kırka yakın, yani kırkın belki biraz altında kırka yakın sivil toplum kuruluşunun raporu e, raportörlerin önüne gitti ve rapor, iki raportör e, bu dosyayı, bu konunun, bu toplantının taşıyıcısı pozisyonundaydı. İki raportör Türk sivil toplum kuruluşlarının yazdıklarını inceledi, oralardan sorular çıkarttı ve bu soruları e, e, canlı yayınlanan bir e, ortamda Türk heyetine gözlemcilerin eşliğinde sordu. İki gün boyunca aslında bu şekilde geçti sorular ve cevaplar. Fakat evet, dediğim gibi bu konular gündeme geldi. Raportörler, iki raportör bu soruları Türk heyetine sordu. Fakat Türk heyeti tabiri caizse bildiğini okudu. E, hatta ikinci gün mesela raportörler yeniden söz aldılar. Dediler ki ya biz işte şu sorularımıza cevap alamadık. Yeniden nezaket içerisinde, hani diplomasiye de uyarak sorularını bir kez daha sordular ama e, Türk heyeti yine bildiklerini okudu. Yine onlar e, sorularının, istenen soruların, hani biz tam bunu istemiştik, e, soruların cevaplarını yine vermemiş oldular. Böyle bir e, tabiri caizse bir komedi bir durum yaşanmış oldu aslında bizim gözlüğümüzle bakınca.
Yani Türkiye'de evet, Türkiye'de son on yılda e, hukuk, demokrasi, hak ve özgürlükler açısından nereden nereye savrulduğunun bir fotoğrafı var karşımızda. Sorular ve cevapsız kalan bir tablo. Diğer taraftan da liyakatsiz devlet yönetiminin, ülke yönetiminin getirdiği tablonun canlı bir fotoğrafıyla karşı karşıyayız. Skandallar bunlarla bitmiyor. Bunlar herkesin her gün şahit olduğu bir tablo ama toplantıda iki isim var.
E, bu iki isim skandal. Yani pek çok konunun faili olarak gösterilen bu iki isim oraya Türkiye'yi savunma için, e, Türkiye'nin içinde bulunduğu durumu anlatması için gönderilmiş. Bu da Türk diplomasisinin, Türkiye'de hukukun, yargının e, kimlere ve nelere emanet olduğunun bir göstergesi e, karşımızda. Uzmanlar da en azından bunu söylüyor, oradaki uzmanlar da. Şimdi onlara geçmeden önce salondan zannediyorum bir video var bu tabloyu anlatan. O videoya bakalım. Sonrasında skandalları tek tek sıralayalım ve neden bu noktaya gelindi, bundan sonra ne olacak sorularına da cevap arayalım.
Versus the Netherlands, the court, and then I quote the report, accepted the necessity of naked searching in order to ensure the security of the prison to avoid crimes of disruption of order. End of, end of quote. Indeed, that is about what the court states in paragraph sixty, where it, where it recalls its earlier finding, but only to contrast it to the facts of the case at hand. In paragraph sixty-two, the court asserts that, quote, the practice of weekly strip searches diminished the applicant's human dignity and must have given rise to feelings of anguish and inferiority capable of humiliating and debasing him, end of quote. And the court concluded that, quote, the combination of routine strip searching and the other stringent security measures amounted to inhuman and degrade or degrading treatment in breach of Article three of the Convention. There has thus been a violation of this provision, end of quote. You would be reminded that Article three of the European Convention prohibits torture. I am willing to give the report the benefit of the doubt and assume that this was an inadvertent omission rather than a deliberate attempt to mislead the committee.
Necdet Çelik, e, bu sözlerin anlamı ne?
Şimdi raportörlerden birisi bu beyefendi, çok tecrübeli, yılların uluslararası mahkemelerde de görev almış birisi. Kariyerinde, C V'sinde gerçekten çok farklı uluslararası davalar var. Bahtiyar Tuzmuhammedov isminde Rusya kontenjanından Birleşmiş Milletler'in İşkenceye iyi Önleme Komitesi'nde görev yapıyor. Şunu söylüyor nazikçe, aslında son cümlesi diyor ki siz bunu herhalde diyor bizi kandırmak için, bizi yanlış yönlendirmek için, yanlış yönlendirmek için yapmamışsınızdır. Muhtemelen bu sizden bir yanlış e, Bir yanlışlık sonucu böyle olmuştur diyor. Söylediği şey ne şu? Bizim Türk ekibi, Türk heyeti savunma yapmak isterken, savunma yaparken işte çıplak aramanın doğru olduğuna, işte gerekli olduğuna kendileri açısından delil getirmek isterken tutmuşlar işte bir ahimdeki bir dosyanın içindeki bir e, paragraftan bir yer almışlar ve bunu sanki ahim'in görüşüymüş gibi, sanki ahim böyle karar vermiş gibi e, tutmuşlar, savunma olarak rap- raportörlere sunmuşlar. Raportör de diyor ki siz bana diyor oradan hani kes, e, kes kopyala kırp şeklinde getirmişsiniz, önüme bir şey koymuşsunuz ama altmışıncı paragrafta bu var ama bu mahkemenin kararı değil ki diyor. Mahkeme diyor sonunda insan hukukuna, insan onuruna aykırı olan her şeyin yasak olduğunu beyan etmişti. Siz burada kimi kandırmaya çalışıyorsunuz gibi e, bir diplomatik ama azarlayıcı bir e, tabir burada kullanmış oluyor. E, mesela bu beyefendinin e, sunumlarında, konuşmalarında e, böyle yani diplomasiyi de aslında çok e, aşmayan ama e, yani bu şeylerinizle, bu e, ifadelerinizle beni kandıramazsınız demeye getirdiği çok şeyler oldu, e, çok e, yerler oldu, çok tabiri caizse dokundurduğu cümleler oldu.
Raportörlerin, raportörlerin ve oradaki heyetin konusuna, dersine iyi çalıştığı, iyi bir hazırlık yaptığı ortada. Zaten Türkiye'de bu konuda e, insan hakları izleme örgütlerinin ve mağdurların uluslararası arenaya artık taşıdıkları ve tescil ettikleri bir tablo var karşımızda.
Aynen.
Ve e, Türkiye'de bu tablo işkence sistematik hale gelmiş. E, işin acı tarafı e, bununla ilgili bir mücadele iradesi ortaya koyan ve çözüm de yapmaya dair bir e, irade ortaya koyan bir iktidar e, da söz konusu değil. Rejimin artık e, ayrılmaz bir parçası haline gelmiş bir tabloyla karşı karşıyayız. Oradaki heyetin bu karşısındaki e, diplomatik deneyimi, tecrübesi ve hazırlıklı bir e, duruşu olan e, heyete karşı e, nasıl bir tablo söz konusuydu? Neler söylediler? Argümanlarında neler vardı? Biraz onlardan bahsedersen güzel olur ama bununla beraber biraz da o heyetin başkanı kimdi? Üyeleri kimlerdi? Ve e, tecrübeleri açısından baktığımızda, oradaki duruşları açısından baktığımızda dünyaya nasıl bir mesaj verdiler?
Evet. Şimdi e, heyette yani avutma anlamına gelebilecek Türk heyetinin söylediği argümanların içerisinde mesela hani e, Türkiye'de de yer yer söylüyorlar ya şu kadar cezaevi yaptık deyip övünüyorlar. Aynı şekilde burada da övündüler. Dediler ki Avrupa'nın en iyi cezaevleri bizde. Hatta dediler iki yıl içerisinde işte ne kadar yirmi dört tane daha cezaevi inşa edeceğiz. İşte otuz dördünün de projesini tamamlayacağız. Dolayısıyla bizim iki yıl içerisindeki kapasitemiz kırk sekiz bin artacak. İşte Avrupa'nın bu rakam, bu yatırım Avrupa'nın işte hani en şeyidir. Yani bu noktada birinciyiz. İşte şartlar olarak biz Avrupa'da en birinciyiz. Hani şöyle düşünün, yani Türkiye'deki bir hükümet kontrolündeki bir yandaş medyanın e, ya açıklama yapıyormuş gibi. E, <laughs> yani akıllara zarar ne kadar tez varsa tabii gülüyorum çünkü hani yani bunun doğru olmadığını görüyorsun. Bunun böyle söylenmeyeceği belli ama hani ben gazeteci olarak onu dışarıdan üçüncü göz olarak seyrediyorum, izliyorum.
Ama belki de belki de Necdet Çelik normalleştirmişlerdir. Türkiye'de son on yılda iktidarın aparatı haline gelen bir medya söylemi ve yalanlara dayalı e, gazetecilikten, yayıncılıktan ya da ne bileyim e, nesnel verilerden çok uzak bir e, yaklaşımla ortaya konulan propagandist söylemlerin uluslararası arenada da para edeceğini düşünüyor olabilirler mi?
Yani belki de hiç düşünmüyorlar. Çünkü hani diyorlar ki ya biz bize söylenen yazılar neyse biz o yazıları gidip okuyalım. Ondan sonra yani karşıdaki adam zaten anlamadım diyor. Ya bunu cevaplamadınız, bunun sorusunun cevabını ben alamadım diyor. Biz gene bildiğimizi okuyalım. Hani böyle bir umursamazlık, böyle bir aymazlık, böyle bir hani ya işte zaten gelmişken iki gün burada nasıl olsa geçecek e, türünden bir e, şey. Yani böyle hani bir karşıyı ikna edelim ve bu konuda bir açıklık getirelim.
Yani ülkesini savunan, ülkesini savunan, Türkiye'deki hukuk ve demokrasinin aşama kat ettiğini savunabilecek bir özgüvenden, bir e, duruştan uzak bir heyet var karşımızda.
Hakikaten bu konuda bizim evet. Aynen öyle. Böyle paralel evrenden belki gelen.
Zaten gerçekler de onu savunmaya pek zemin <laughs> hazırlamıyor onlar açısından.
Evet, evet, aynen öyle. Mesela işkence yoktur diyorlar. İşkence işte zaten zaman aşımı yoktur diyorlar. E, zaman aşımı olmadığını onlar da ifade ediyor. Konuşmalarda, salonda da ifade ettiler ama yani işkence yoktur dediğiniz zaman yani uluslararası mahkemelerde zaten raportörler de bunu ifade ettiler. Uluslararası mahkemelerde e, kanıtlanmış, e, konu olmuş, yani oralara gitmiş bir sürü işkence mevzusunu nereye koymanız gerekiyor o halde? Yani bunu nasıl söyleyebiliyorsunuz mesela? Ama hani dediğim gibi onlar önündeki kağıda bakıyorlar. İşte yok polis şiddet uygulamaz diyorlar. Ancak işte kendini korumak için ancak ve ancak havaya ateş eder. Onun dışında bir şey olmaz diyorlar. İşte cezaevlerindeki şartlar şu kadar iyi diyorlar. Çocuklar için mesela çocukların sayısını vermediler Bedrettin Bey. Yani soruldu ne kadar cezaevinde çocuk var? Yani bir cezaevinde mahkum sayısı olarak sordular. Rakam verilmedi. Sadece oran verip geçiştirdiler. Anneleriyle birlikte, aileleriyle birlikte cezaevinde kalan çocukların sayısıyla ilgili de asla bir sayı vermediler. Ne yaptılar? Hani bir aralar T R T'de işte cezaevleri bak çocuklar için ne kadar güzel babından bir haber olmuştu. O haberin bir başka versiyonunu işte Adalet Bakanlığı'ndan bir yetkili Fatih Güngör orada tekrar anlattı. İşte cezaevlerinde çocuklarımız asla hiç cezaevindeki gibi değiller. Yani üniteleri var, işte başlarında biz işte iki yüzden fazla toplam Türkiye genelinde iki yüzden fazla kişi görevlendirdik. Onlar işte onlarla ilgileniyorlar. Hiç böyle cezaevindeki gibi hissetmiyorlar. Böyle hani anlatınca sanıyorsunuz ki İsviçre'deki bir hani tatil kasabasını anlatır gibi e, lanse ediyorlar. Yani nasıl diyeyim ben bir e, yüzsüzlük mü diyeyim, bir aymazlık mı diyeyim ya da hani e, ne konuştuğunun farkında olmama mı diyeyim. Ya ben ben bir şeye benzetemedim açıkçası. Hani e, Hani gelmişiz madem bir şey e, yapmış olalım gibi bir baştan savma bir e, plan, bir program, bir toplantı gibi oldu.
Ya zaten bu yapılanların, yapılanların savunulabilecek, elle tutulur, e, aktarılabilecek, izah edilebilecek bir tablo yok. Yani sonuç itibariyle e, Türkiye'deki işkenceyi, Türkiye'deki haksızlıkları ve hukuksuzlukları artık e, pek çok uluslararası merci tescillemiş durumda.
Evet, aynen.
Uluslararası arenada söylüyorum. Türkiye'de artık kendi içinde de belli bir taşıma kapasitesini aşmış durumda. Kendi içinde de bir patlama noktasına gelmiş durumda. Zaten buradaki hani gelen bu memurlardan diyeyim, e, bu görevlilerden çok da fazla böyle bir performansla bu tabloyu savunmalarını ya da bu durumu izah etmelerini beklemek e, saf dillik olur zaten. Tablo bu. Ama görünen o ki, görünen o ki onlar bile artık, onlar bile artık yalandan da olsa bu durumu savunabilecek argümanlarla uluslararası arenanın karşısına çıkmayı e, artık kendileri bu rolü kaldıramıyorlar.
Eh, eh, evet.
Bu rolün de hakkını veremiyorlar. Burada gördüğümüz tablo o. Yani e, zaman zaman e, işte oradaki konuşmaların Türkçe eksenli dönmesi, e, sonra orada seçilen heyetteki iki isim, birisi e, sizin çok yakından tanıdığınız, çok çok da e, takip ettiğiniz, e, özellikle kaçırma olaylarıyla e, takip ettiğiniz Kıvılcım Kılıç var.
Evet, evet. Onlara, evet.
Ki Kosova'da e, görevliydi. Türk öğretmenlerin kaçırıldığı hadisede.
Evet,
Kıvılcım Kılıç'la başlayarak biraz böyle oradaki heyetteki e, manzarayı, isimleri e, konuşursak e, daha faydalı olur diye düşünüyorum.
onu biraz açmak isterim. Evet, aslında şimdi az önce heyetteki hani sunumları tek tek izledim. Yani altı saatimi verdim, bütün yayını izledim. Aralarda çok küçük molalar e, hariç, e, molaları çıkartırsak yani altı saate yakın. E, yani heyet sunumlar buydu ama ya zaten heyetin başında işte şu anda ekranda görüyoruz Kıvılcım Kılıç gibi bir isim var. Kıvılcım Kılıç dediğiniz isim işkenceyi önleme e, komitesinde Türkiye delegasyonunu temsil eden, Türk delegasyonuna başkanlık eden ve İngilizce konuşan tek bir kişi olarak da toplantı boyunca kendini hissettiren, diğer yanındaki dışişleri personeli de Türkçe konuştu. Bilmiyorum orada bir şey kararı mı alındı? Hani herkes Türkçe konuşsun, sadece birimiz İngilizce konuşsun diye, o da ayrı bir muamma oldu. E ama hani böyle bir delegasyonun başında Kıvılcım Kılıç gibi bir isim olması tek başına skandal zaten. Kıvılcım Kılıç dediğimiz isim iki bin on sekiz yılında, yirmi sekiz Mart iki bin on sekiz yılında Kosova'dan altı tane toplam Türk vatandaşının, beşi öğretmen, biri doktor, Türkiye'ye zoraki sokaktan zor kullanarak, biz bunun videosunu da yapmıştık, değerli izleyicilerimiz bakabilirler. E, sokaktan, evinden, okulundan alınarak e, Karga Tulumba havaalanına götürülerek, sonra oradan e, Türkiye'ye götürülmesi zoraki, yani adam kaçırılması, E, hem kaçırma esnasında kötü muameleye maruz kalmaları bu kişilerin, hem de e, e, yani uçağa bindirilirken ve Türkiye'de kötü muameleye maruz kalmaları ve bunun da raporları var. Sabahleyin mağdurlardan biriyle de konuştum. Bu yayından önce konuştum. Dolayısıyla yani Kıvılcım Kılıç bu işin Kosova'daki insan kaçırma, uluslararası mahkemeye konu olmuş bir insan kaçırma olayının birinci dereceden faillerinden biridir. Çünkü kendisi de zaten o gün öğretmenler kaçırıldıktan sonra e, basına açıklama yaptı, işte biz belini kırdık bunların diye. Yani kendisi üstlendi e, bunu. Daha sonra Erdoğan'ın da bu noktada e, Kosova'daki yetkilileri şey yapan, e, öne çıkaran sözleri oldu. Dolayısıyla Kıvılcım Kılıç bugün insan kaçırmaktan hesap vermesi gereken en azından ve sonra o kaçırılan insanların gördüğü kötü muamelelerden de dolaylı olarak sorumlu olan kişidir. Bunu ben söylüyorum bugün çünkü gözlemim bu. Ama bunu az önce konuştuğum mağdurlardan birisi de aynen bunu söyledi. Dedi ki bu işin bizim mağduriyetimizdeki e, birinci e, sıra, yani sıralamada birinci sırada konacak kişi oradaki Türkiye Devleti'ni temsil eden Kıvılcım Kılıç'tır. O zamanki büyükelçidir. Dolayısıyla her şeyin organizasyonunu o yaptı. E, hesap vermesi gereken kişi odur e, dedi. Şimdi heyete böyle birisi başkanlık ediyorsa siz bu heyetin neyi savunmasını beklersiniz? Neyi öngörmesini beklersiniz? Neye cevap vermesini umarsınız? E, tabii ki heyette bu kadar olacak. E, heyette bir kişi daha var Bedrettin Bey. O da e, yönetmenin de göstersin, Rüştü Yılmaz isminde bir emniyet e, müdürü. E, kendisi şu anda Emniyet Genel Müdürlüğü'nde birinci sınıf, birinci sınıf hukuk müşaviri olarak görev yapıyor. Bu pozisyonda görev yapıyor. Fakat bu insan da istihbarat kökenli ve Şanlıurfa'daki istihbarat müdürü, il istihbarat müdürü olduğu dönemde hatırlarsanız bu çok kanlı Suruç e, katliamı vardı. Sonra Ceylanpınar baskını vardı. İşte o, e, o, o bas
Namı diğer Urfa kasabı diyelim. Belki oradan da hatırlamak kolay olur.
Ha, aynen. Aynen. Meslektaşları da Urfa kasabı olarak kendisini ifade ediyor. Kendisini bu şekilde tanımlıyor daha doğrusu. O dönemin, yani o, o kanlı olayların e, oldu, yaşandığı dönemde kendisi Urfa İl İstihbarat e, Müdürü ve bu olaylardan sonra bırakın soruşturma geçirmeyi, e, kendisi yirmi dört maaş e, taltif almış birisi. Aynı zamanda sonraki yıllarda da hem zaten daha önceki dönemden de Kürt düşmanı olarak biraz da ben hani baktım o Kürt e, kesimine yaptığı e, şeyler, muamelelerle ilgili de, gözaltılarla ilgili de mesela yere yatırmalar falan fotoğrafları olan fotoğrafları da var bunun. E, yani Kürt düşmanı olarak da biliniyor ama on beş Temmuz sonrasında o e, yani özel bir tim kurduğu ve e, işkence konusunda, kötü muamele konusunda bizzat bu işlerin e, or, organizatörü olduğu noktasında Soruşturulmamış, kapatılmış ama şikayete konu olmuş ama sonucu getirilmemiş bir sürü iddialar olan bir isim.
Ama benim aklıma şu geldi Necdet Çelik, yani bilmiyorum belki de e, bu tablo konuştuğumuz, anlamaya çalıştığımız tablonun e, cevabı da o olabilir.
Şimdi
Yani şimdi burada failler var. Tescilli suçlar artık tescillenmiş. İki isim heyetin ana omurgasını oluşturuyor. Heyette de böyle seçilen isimlerin e, baktığınızda yetenekleri, donanımları açısından çok zayıf isimler oradalar. Şimdi e, artık Türkiye'de e, bu suçları işleyenleri e, savunacak, bunları uluslararası arenada izah edecek kimse kalmadığı için mi acaba bunlar oradalar? Kendileri artık mecbur kalmış durumdalar.
yani belki Yani sonuçta öyle ya da böyle fatura zaten bu isimlere çıkacak ama yani ortada çok enteresan bir paradoks ve çok garip bir durum var. Yani Türkiye'nin işkenceyi önlemeyle ilgili savunmasını e, yani bu konuda sabıkası olan insanlar yapıyorlar ve yoktur diyorlar. Böyle bir şey yoktur diyorlar. İşte e, paralel evrenden bahseden ifadeler kullanıyorlar. Yani ortada e, çok ironik, çok garip, e, bilmiyorum, anlayana da belki mesaj olabilecek aslında bir e, durum var diye düşünüyorum.
Evet, tablo çok vahim. Ee, ama diğer taraftan uluslararası arenada bu gerçekler e, görülüyor ve tescilleniyor. Yalçınkaya kararının hala uygulanması bekleniyor ve bu konuda Türkiye içinde takvim daralıyor. Giderek e, baskıyı arttıracaklar ve bir sonuç almak durumunda e, bırakacaklar Türkiye'yi. Çünkü başka türlü e, uluslararası bu uzun yıllara dayanan e, birikimin, tecrübenin e, yol alması mümkün değil. Türkiye bunları bir yere kadar yok sayabilir, bir yere kadar direnebilir ama bir yerden sonra e, bunun gereğini yapmak durumunda. E, yapmadığı takdirde de işte e, her geçen gün e, toplumun bütün kesimlerini e, adaletsizliğe, yokluğa, yoksulluğa e, muhtaç hale getiren e, bir tabloyla karşı karşıya olmaya devam edecek. Bunların bütün bu yaşananlardan çıkardığımız bir sonuç olmalı. Yani e, Cenevre'de Türkiye heyetinin konuşmaları, uluslararası arenadaki raporlar ve suçlamalara baktığınızda e, hepsinden çıkardığımız bir sonuç olmalı Necdet Çelik. O senin uzun izlemelerinin ve dinlemelerinin sonunda çıkardığın sonuç nedir?
E, valla birkaç sonuç çıkarttım ben. Bir tanesi e, sivil toplum kuruluşlarının bu türlü raporlamalara, bu türlü Birleşmiş Milletler'e, bu türlü ihlallere girdiler yapmaya devam ettirmesi gerekiyor. Ve bunun çok daha fazla e, olması gerekiyor. Çünkü ne kadar çok sivil toplum kuruluşu Birleşmiş Milletler'e bu türlü rapor sunarsa her bir rapor sunanın orada bir konuşma hakkı ve söz hakkı oluyor. Bu bir. İkincisi, ne kadar çok bunun gibi delillendirilmiş. Mesela şöyle bir parantez açayım. Çiftlik yok dediler mesela yayında, e, o toplantıda. Fakat çiftliğin olduğu fotoğraflarla e, bir sivil toplum kuruluşu tarafından zaten e, raporlanmış durumda. Anlatabiliyor muyum?
Şuraya geliyorum. Evet, sivil toplum kuruluşları bu çalışmaları, bu türlü faaliyetleri yapmalılar, devam ettirmeliler, sıklaştırmalılar ve çoğalarak yapmalılar. İki, muhataplar da ellerine bu türlü somut ve e, hani gerçeği yansıtan veriler olduğu zaman raportörler olayı çok daha iyi okuyorlar, anlıyorlar. Buradaki iki raportörün de e, duruşlarından ve imalarından, hani diplomasi bir yere kadar insanları belki hani sınırları davranışlarında zorluyor ama e, o anlatımlarından, sıkıştırmalarından o diplomatların, o hakimlerin de e, bu konuyu çok iyi anladıklarını ve çok iyi bir farkındalığa ulaştıklarını, ulaştıklarını görüyoruz. Şimdi bu hakimlerin yarın öbür gün e, bir yerde bir uluslararası mahkemede bu konu gündeme geldiğinde e, nasıl söz söyleyeceklerini çok rahat tahmin edebiliriz. Dolayısıyla şunu diyorum, siz de ifade ettiniz ya, evet sistem bir yere kadar getiriyor, getiriyor, getiriyor ama daha ötesini artık taşımaz hale geliyor. E, işte bunlar hak mücadelesinin ne kadar uzun vadeli olduğunu gösteriyor. E, demek ki bu noktada sivil toplum kuruluşları çalışmalarına devam etmeliler, farkındalıkları arttırmalılar ki uluslararası raportörler, Birleşmiş Milletler'in ve diğer kurumların ne kadar çok raportörü bu konudan haberdar olursa, bunu olayın ciddiyetinden haberdar olursa bunun farkındalığı daha çok artacak ve bu sesler daha çok çıkmaya başlayacak. Ben bu iki sonucu çıkarttım.
Necdet Çelik, çok teşekkür ederiz. Ağzına sağlık. Çok güzel özetledin tabloyu. Umarım bu trajikomik tablolar, bu acı tablolar ve uluslararası arenada Türkiye'nin yaşadığı bu skandallar bir an önce son bulur. Bunların hepsinin bir reçetesi var. O da Türkiye'de bir an önce hukuka dönülmesi, hukuka dönüş olunca bütün bu problemler çözülmeye en azından başlayacak gibi duruyor. BoldMedya'da Cenevre'de yaşanan Türkiye açısından önemli bir skandalın aşamalarını, perde arkasını Necdet Çelik'le konuştuk. Başka bir yayında yeniden karşınızda olmak üzere. İyi günler.